Sol menüdeki yönetim paneli ekranından performans ayarlarına girilir. Puan bazlı değerlendirme ekranına geçiş yapılır. Kota sekmesine tıklanır. Kota, her bir boyuttaki kota kontrol yapılacak notların çalışan sayısı bazında dağılımını gösterir. Performans dönemi ve boyut seçimi yapılır. Kota kontrolü yapılmak istenen notlar seçilir. Seçilen notların veri girme alanları tabloda aktif hale gelir. Veri girme alanlarına notların kota değerleri girilir. Kotalar kişi bazlı tanımlandığı için tam sayı olarak girilmelidir. Girilen kotaların yüzdelik dilimi görüntülenebilir. Tablo doldurulduktan sonra Kaydet butonu ile yapılan düzenlemeler kaydedilir.